Vefasızlara gönderme yaptı. Turbo Turabi ve Acun Ilıcalı Survivor'a haftalar kala bir araya geldi. Survivor'da iki kez şampiyon olan tek yarışmacı olan Turbo Turabi, Survivor iki bin yirmi dört ile beraber geri dönüyor. Yarışmanın favorileri arasında yer alan Turabi, Survivor'a haftalar kala Acun Ilıcalı'yla bir araya geldi. Pek çok şampiyonun tekrardan yarışacağı Survivor iki bin yirmi dört için geri sayım başladı. Gelmiş geçmiş en güçlü yarışmacıların yer alacağı yarışmaya daha önce iki kez şampiyon olmuş tek isim Turbo Turabi'nin de dahil olmasıyla ortam şimdiden ısınmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde rakiplerini keklik gibi avladığı bir video paylaşan Turabi gündemden düşmüyor. İsminden bahsettirmeyi seven Turabi, şimdi de Acun Ilıcalı'yla bir araya geldiği pozlarıyla gündem oldu. Acun Ilıcalı, Turabi ile bir araya geldiği bu fotoğrafı geri sayım başladı notuyla paylaşırken, Turabi'den yanıt gecikmedi. Aynı fotoğrafı üzerine yazdığı notlarla paylaşan Turabi şu ifadelere yer verdi: Tüm hayallerimi fazlasıyla gerçekleştirmeme vesile olduğun için, Hollywood'daki kariyerimde her zaman yanımda olduğun için ve dünyanın bir numaralı projesinde yine bana yer verdiğin için sana canı gönülden teşekkür ederim abi. Survivor gibi dev bir projede yer almak benim için her zaman bir onurdur. Çok çalışıp kafasını kullananlar için Survivor tüm hayallerin gerçekleşeceği bir yerdir. Yatanlar, vefasızlar, kansızlar ve de kafasını kullanmayanlar için sadece açlık ve zorluklarla dolu bir ada turudur.